Tapuda mesken olarak görünen maliki olduğum iki tane villayı şirket kurarak şirket üzerinden günübirlik kiralıyorum iki senedir. Şimdi izin belgesini kendi adıma mı alacağım? Şirket üzerinden kiraladığım için şirket adına mı alacağım izin belgesini?
Şimdi şahıs şahıs şirket ayrımı yok bizde. İntifa hakkı, üst kullanım hakkı ya da tapunun sahibi kimse odur. Eğer siz burada şirketiniz bir işletmeci şirket olsun istiyorsanız intifayı şirkete vermeniz yeterli.
İntifayı şirket üzerine verip oradan şirketten izin belgesi.
Şirketi belgelendiriyoruz. Şirkete izin belgesi vermiş oluyoruz.
Tapudan mı yapmam gerekiyor?
Tapudan intifa ve üst kullanım hakları tapudan.
Tapudan. Peki bir de her bir villa için ayrı ayrı izin belgesi mi? Ayrı ayrı başvuru mu?
Şimdi izin belgesinden kastımız işletmeye bir adresteki, bir adresten kastımız nedir? Bir parseldekidir. Apartmandaysa bir kapı numarasının, dış kapı numarasının olduğu yerdir. Belge bir basılır. Altında kaç tane üniteniz varsa plaket o kadar gelecek. Yani elli tane üniteniz varsa bir işletme belgeniz olacak, elli tane plaketiniz olacak. Eğer işletme bütünlüğünü sağlamış.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Hayır hayır. Şahıs, şahıs firmaya veriyor. Ee, işletme belgesini şirket alacak burada. İşletme belgesini şirket alır ise mal sahibi sıfatıyla pazarlama hakkı var. Bütün e-devlet işlemlerinde imzayı yetkili kişi vardır tüzel kişiliklerde. Şimdi mülk bana ait. Yanımda bir tane komşumun mülkü var. Yanında benim iki tane, üç tane, beş tane sayısı önemli değil villam var. Ama benim bir tane de şirketim var. Ve yıllardır ben bu şirketim üzerinden pazarlama yapıyordum bunu. Ama yeni yasada ajant olmam gerekiyor ya da kendi ürünümü kendim pazarlamam gerekiyor. Ben burada diğer e, arazi sahiplerinden bağımsız olarak ya da birlikte olarak intifa hakkını şirkete verirsem tekrar bir acantaya olmasına gerek yok burada. İşletmeci şirket, yani burada tüzel kişi, gerçek kişi ayrımı yok. İntifa hakkını kime verirseniz birinci belgelendirme aşamasındaki kişimiz o. Üzerine bir seyahat ajantasıyla yine anlaşabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Belge sahibi, asıl olan burada izin belgesinin sahibi.
Şimdi ben bu iki villanın bir tanesini geçen ay bir yıllık uzun süreli kiraladım. Yani o süreç, bekleme süreci çok uzun sürdüğü için onun için de izin belgesine başvuracak mıyım?
Şimdi şu anda mevcut olanlara başvurursunuz. Bir yıl sonra kiracınız çıktı. Kiracınız çıkmadan bir iki ay sonra bir iki ay sonrası öngörülüyor. Tamam. Bir görüşmem lazım. Osman abiye vereyim.
Arkadaşlar, ben bu konuya değinmek istiyorum. Biz Ticaret Sanayi Odası olarak bu